Yer miyiz?
Teşekkür ederim.
İyi misin? Kaza seni korkuttu mu?
Belki biraz ama geçti. Kavruk da uyanacakmış. Bir tek bagajı bir daha binmemem lazım galiba.
Bence de bir daha binmemen lazım. Ama arabaya binersin.
Tabii ki de binerim.
Vay be, sen bayağı cesur bir çocuksun. O zaman senin bir kardeşe ihtiyacın yok.
Anlamadım.
Şöyle, ben çok korkak bir çocuktum. Ben de senin gibi bir araba kazası geçirdim. Ondan sonra her şeyden korkmaya başladım.
Her şeyden mi?
Hı hı. Gece yalnız kalmaktan, dışarı çıkmaktan, hatta araba kullanmaktan. O yüzden bana bir kardeş <laughs> lazımdı.
Nasıl?
Beni korkularımdan kurtarsın diye.
Gediz mi seni korkularından kurtardı?
Hı hı. Ne zaman elektrikler kesilse Gediz böyle bir tane mum alıp odama koşardı.
Karanlıktan korkma diye mi?
Hı hı. Hatta asıl bomba geliyor. Gediz bana araba kullanmayı öğretti. Ne haber?
Çok iyi bir kardeşmiş.
Öyleydi. Hala da öyle. Bence senin kardeşin de çok iyi biri olacak.
Kardeşim olsaydı iyi biri olurdu ama yok.
Kuzum. Oy, oy. Oy, kokusunu bile özlemişim. Kız, bizi çok korkuttun. Vallahi ben de dayanamadım, kalktım geldim ki seni hem öpem hem de seninle çekişem. Melek, ne oldu gülüm? Niye ağlıyorsun?
Ya, ya beni sana getirmişti. Sen yoktun. Neredeydin? Neden yoktun?
O kadın, o kadın oradaydı. Sen yoktun. O bana dedi ki...
Ne dedi? Söyle gülüm, korkma, ne dedi?
Babam sadece onun bebeğinin babasıymış. Benim babam değilmiş.
Onlar ana kız benim kocama sahip çıkıyorlar ama asıl sahibi kim bilsinler. Sancar benim bebeğimin babası. Senin baban değil.
İstemiyorum ki zaten ben babamı. Onun bebeğinin babası olsun. Bana ne ki?
Ay, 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 ay.